Şu anda yanımda duran Cumali Birol arkadaşımız, kendisi de dalgıç. İşte yıllar önce rahmetli babasının kendisini bu gölde bir tekne yapıp bir yerden bir yere götürdüğü sırada işte bak oğlum burada bir gemi yatıyor demiş kendisine. Böyle bir aklında böyle bir duyum kalmış. Derken tabii ekibin araştırmacı grubundan Fatih, dalgıç arkadaşımız Fatih, Mustafa Hocam, Serkan, Mehtap bu ekibi bu batık ne olabilir araştırdılar. Derken biz 1900'lü yıllarda burasının bir dönem Rusya işgalinde kaldığını ve Rus işgali sırasında bu üç tane şilep yapıldığını, bu şileplerin de hem askeri mühimmat taşımacılığında hem nakliye amacıyla kullanıldığını, Ruslar da çekildikten sonra bunlardan bir tanesinin yanarak battığını, bir tanesinin kayıp olduğu, hatta ikisinin de kayıp olduğu bilgisi vardı. Ve biz de başladık bunu araştırmaya. Tabii bu araştırma dediğim gibi yaklaşık bir yıllık bir süreyi kapsıyor. Yapılan arama, tarama çalışmalarında biz bu Rus gemisine ulaştık. Bu Rus gemisinin adı Akdamar Şilebi. 1958 yılından beri kaybolan bu batığı biz ekip olarak bulduk.
Bizi Porto chicken.
Sağlam olarak bütün hiçbir şeyine bir şey dokunulmadan sapasağlam duran tek batık da bu. Öyle söyleyeyim.
Baş tarafa gelin.
Bu Van Gölü'nde ilk batık olma özelliğini taşıyor.
Kullanılacak ideal bir gemi. Bir de
Ensonhaber.com.